Sayın Bölge Meslek Hizmetleri Komite Başkanım ve değerli eşleri, Guvernör Yardımcılarım ve değerli eşleri, tabii ki Sayın Başkanlarım, 10, 11, 12. Bölge Başkanları ve değerli eşleri ve kulübümüzün, bütün kulüplerin değerli Rotaryenleri ve değerli eşleri ve sayın konuklar, bugün ve tabii ki onur konuklarımız, onlar da şöyle ki, bugün 10, 11 ve 12. grupların meslek hizmet ödüllerini alan Sayın Mehmet Kocadon, kendisine bir alkış rica ediyorum. Sayın Aşkın Palamutçu ve Sayın Hasan Mengi. Kendilerine hoş geldiniz diyorum onur konuklarımıza. 2440. bölgenin 10, 11 ve 12. gruplarının meslek hizmet ödül törenine hepiniz hoş geldiniz tekrar. Evet, bugün Rotary bildiğiniz gibi bir meslek ve iş, daha doğrusu bir meslek örgütü. Yani işleri ve mesleğini toplum yararına kullanan kişilerin bir arada bulunduğu bir örgüt. Rotary'nin her sene verdiği meslek hizmet ödülleri bildiğiniz gibi toplumda meslekleriyle ve kişilikleriyle öne çıkmış insanları onurlandırmak, onları topluma daha iyi tanıtmak ve onlara belki bu işi daha iyi yapmaları için bir kuvvet verebilmek amacıyla yapılıyor. Biz de her sene olduğu gibi bütün Rotary kulüpleri meslek hizmet ödüllerimizi değerli insanlara, toplumdaki bu değerli insanlara verdik. Daha sonra da bölgenin tabii ki öncülüğünde bizim 10, 11 ve 12. gruplar kendi aralarında seçtiği ve o bir oylama ile yapılan bir seçimle herkes kendi mesleğinde en iyi olan kişileri seçti ve bunlar bugün burada toplandı. Bu kişiler, bu değerli sayın kişiler Şimdi aramızda bunlara biz ödüllerini vermek üzere bugün toplandık. Bunun içinde İzmir'den, Didim'den, Bodrum'dan, Marmaris'ten, 10. ve 11. ve 12. gruptan ve Denizli'nin içerisinden bütün Rotary Kulüp aileleri bizi yalnız bırakmadılar ve çok büyük bir katılımla buradalar. Herkese çok çok teşekkür ediyorum geldiği için. Ayaklarına sağlık.
İyi niyet ve barışın geliştirilmesini sağlayan Rotary, iş ve meslek hayatında yüksek standartların geçerli olmasını ön planda tutar. Biz Rotaryenler, hizmet idealini gerek kişisel ve gerekse iş ve meslek yaşantımızda uygulamaya özen gösterir. Tüm yararlı mesleklerin değerinin takdir edilmesine gayret ederiz. Bu temel anlayış çerçevesinde biraz sonra mesleklerinde üstün başarı sağlamanın da ötesinde çalışmalarıyla topluma örnek teşkil eden meslek insanlarının bu çabaları ödüllendirilecek. Ancak süreç burada noktalanmıyor. Evvelsi hafta Bursa, geçtiğimiz hafta İzmir ve buradaki törenlerle ödül alan toplam 12 kişi bölge liderlerince tekrar değerlendirilecekler. Ve bu değerlendirmeler sonucunda sizlerin de daha önceden yaptığımız açıklamalar paralelinde bildiğiniz gibi 12 kişiden 3 tanesi bölge ödülü almaya hak kazanacaklar ve bu meslek insanlarına Mayıs ayında yapılacak olan bölge konferansımızda özel bir törenle ödüllerini takdim edeceğiz. Bölge Meslek Hizmetleri Komite Başkanı olarak grup kulüpleri ödüllerine layık görülmelerinden dolayı çok değerli 3 meslek insanını ki bu akşam ödül alacaklar candan kutluyor. Topluma yararlı çalışmalarına devam edecekleri inancıyla Mayıs ayında vereceğimiz bölge ödülü için de kendilerine çok iyi şanslar diliyorum. İyi akşamlar temenni ediyorum.
Bugün ödüllerini vereceğimiz çok değerli Bodrum Belediye Başkanım sevgili Mehmet Kocadon, sevgili Aşkın Palamutçu ve Marmaris Deniz Ticaret Odası Başkanı sevgili Hasan Mengi. Öncelikle sizleri hemen kutluyorum. Biraz sonra ödüllerinizi verecek olmaktan dolayı son derece mutluyum. Çok değerli guvernör yardımcılarım Yıldıray Özmen, Barbaros Kon ve Hulki Öztoprak.
Çok değerli başkanlarım, ev sahibi, kulüp başkanım sevgili Selim Milli, Didim Rotary Kulübü Başkanım sevgili Mevlüt Gökdemir, Bodrum Rotary Kulübü Başkanı sevgili Muzaffer Buyruk, Delikçınar Rotary Kulübü Başkanım sevgili Akgün Değirmencioğlu, Bodrum Karya Rotary Kulübü Başkanım sevgili Hülya Kocadon. Unuttuğum başkanım yok umarım. Sizlere de hoş geldiniz diyorum ve bu meslek hizmetleriyle ilgili göstermiş olduğunuz adaylar için çok teşekkür ediyorum hepinize. Çok değerli Meslek Hizmetleri Komite Başkanım Mazhar İzmiroğlu, sevgili eşi Nüket, bu bölge meslek hizmetleri ödülünün kendisi mimarı. Dönem başında böyle bir organizasyon hayal ettik. Kendisinin de izah ettiği gibi 12 grubumuzun her biri bir aday gösterdi. Bu adaylarımızı ödüllerini 2 haftadır Bursa ve İzmir'de yaptığımız toplantılarda verdik. Bugün de son 3 grubumuzun ödüllerini vereceğiz. Sonra bir seçici kurulumuz bu 12 değerli meslek iş adamı arasından 3 kişiyi belirleyerek ilk 3 olarak bölge konferansımızda tekrardan bir ödüllendirme yapacağız. Aramızda yine bölge görevlerinden sevgili Hüseyin Pakdoğan, Halkla İlişkiler Komite Başkanım var ve Marmaris Yat Filosu Komodorum sevgili Zülfikar Soyvuran var. Onları da burada selamlıyorum. Evet, ben hepinizi burada bulmuşken bir iki duyuru yapmak istiyorum çünkü sizleri böyle bir arada bulmak hakikaten zor. Biliyorsunuz asamblemiz yaklaşıyor.
Her ülke kendi ülkesinin spesiyalitesini yapıp etkinlikte satacak, geliri de bizim bursiyerlerimize gidecek. Böylelikle hizmet yoluyla barışı gerçekleştirmiş olacağız. Yani bu insanlar bizim barışımıza katkıda bulunacak. Bir barış ağacımız var. Onunla ilgili bir takım etkinliklerimiz var. Çocuklara yönelik etkinliklerimiz var. Bodrum'dan bu Vodafone Free Zone müzik yarışmasında finale kalan 3 grup var, genç var bizde. Bunlar da konserlerini verecekler ve şenliğimize renk katacaklar. Geliri tamamıyla bizim bursiyerlerimize gidecek. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Aynı zamanda uzun dönem değişim öğrencilerimizi o hafta sonu konuk ediyoruz Bodrum'da. Yani zengin, renkli bir aktivite olacağını umuyorum. Eğer yağmur yağmazsa diye düşünüyorum. Şimdiden dua ediyorum her gün yağmur yağmasın o gün diye. Hepinizi bekliyoruz. Bodrum'da ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
30 Mart dediniz değil mi?
30 Mart Cumartesi günü Bodrum'da Belediye Meydanı'nda.
Büyük Maraş.
Bir ayarlasın.
Evet, bu ödülü size vermek gerçekten büyük bir onur.
Sağ olun Güneş Başkanım. Çok teşekkür ederim.
Birazcık sen de şöyle. Bunu gerçekten hak ettiniz.
Bunda mı?
Çalışmalarımızı devam ediyoruz.
Bir yandan Bodrum Rotary Kulübü'nün hazırladığı küçük sunumu izliyoruz.
Evet, sunumu izliyoruz.
Başkanım, sizin söylemek istediğiniz bir şeyler varsa kısaca.
Esasında ben sunum sunmak istiyordum ama neyse geçti artık.
Yani hepsini aynı anda yapamıyoruz.
Baştan alalım başkanım.
Çok özür diliyoruz.
Tamam oldu peki.
Ama siz bir şeyler söylemek isterseniz hemen mikrofon size.
Baştan alabiliriz lütfen sunumu.
Sunumda yeteri kadar zaten başkanımızı tanıyoruz. O yüzden
Tamam.
Atatürkçü bir sonraki.
Devam edelim. Güzel.
Halkın arasında bir sonraki. İyi bir Rotaryen bir sonraki. Bodrum'un keyifli sofralarında bir sonraki. Denizci ve deve güreşleri. Ve Özgür.
Teşekkür ediyorum. Hem öneren hem bizi seçen arkadaşlara burada teşekkür etmek istiyorum. Esasında ben bu ödülü dik duranların, layık cumhuriyetimize sahip çıkanların ödülü olarak yorumluyorum. Çünkü sizler bunu asla unutmayın. Çünkü sizler Türkiye'nin aydınlık yüzlerisiniz. Ulu Önderimizin gözündeki ışıksınız. Ve nesilleri onun çizdiği yolda yetiştiren bir grupsunuz. Lütfen bunu unutmayın. Ve bizim yolumuz atamızın gözündeki ışık yoludur. Ve biz bu yolda dik durmaya, mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Tabii ki zaman zaman benim gibi biraz önce gördüğünüz istemeseniz de tatillere çıkarıyorlar. Hiç önemli değil. Ben giderken de şunu seslendim halkıma. Eğilmedim, asla eğilmeyin. Ve Bodrum'dan atılan bir sevgi taşı önce Anadolu'yu, sonra arkadaşlar Avrupa'yı ve dünyayı sardı. Ve bunu Bodrum halkı başlattı. Sizler sahip çıktınız. Önce beni kamuoyunda sizler akladınız. Sonra da yargı tutuksuz yargılamama karar verdi ve hala davalarım devam ediyor. Şu anda 30'a yakın davadan yargılanıyorum arkadaşlar. Bunların hepsine baktığınızda yaptığımız hizmetlerden dolayıdır. Yıkmadık, yargılanıyorum. Yıktım, fazla yıkmışım, yine yargılanıyorum. Ama şuna hiçbir zaman müsaade etmiyorum. Bodrum Mimarisiyle, kent kimliğiyle, kültürüyle, yaşam tarzıyla farklı bir bölgemizdir. Türkiye'nin son kalesidir. Bunu asla unutmuyorum ve bu kaleyi savunabildiğim kadar da savunacağım. En büyük desteğim de sizlersiniz. Bugün aldığım bu güzel ödül gerçekten beni çok mutlu etti. Biz halka mal olan bir elçi olarak hepiniz biliyorsunuz ki siyasetle uğraşıyoruz. Yolumuz oradan geçiyor. Ama hiçbir zaman kolay yolu seçmedim ve hala kolay yolu seçme gibi niyetim yok. Biz belediyecilikte meydanlar, alanlar hep işgale göz yumulur. Benim özelliğim de işgal edilmiş meydanları geri almak oldu. Bodrum'a meydanlar kazandıraraktan tekrar Bodrum'u eski Bodrum yapmaya, özlediğimiz Bodrum yapmaya gayret ediyorum. Çünkü Bodrum benim sevdam. Ben Bodrum'un zor günlerini yaşayan son yaş grubuyum. Hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten bu aldığım ödül çalışma ivmemi biraz daha hızlandıracak. Sizlere layık olmak için elimden gelen her türlü hizmeti ve çalışmayı yapacağım. Bunu burada sizlere söz veriyorum.
Gitar, telli çalgılar yapımcısı Aşkın Palamutçu 1972 yılında Ağrı'da doğdu. İlk ve orta öğrenimini İzmir'de tamamladıktan sonra yüksek öğretim için İstanbul Üniversitesi İTÜ Yaylı Sazlar Ana Sanat Bilim Dalı bölümüne girdi. İTÜ Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı Çalgı Yapım Bölümü mezunudur.
Teşekkür ederim.
Başkana verirsin. <laughs> Hemen başkan.
Tamam, teşekkür ederim. Şöyle.
Fazla sunum çevirebilir misin?
Teşekkür ederim.
Bunu Mazhar abi verirse memnun olurum.
Tabii ki.
Hemen verdim sıramı.
Seviniriz.
Lütfen.
Ticaret Odası'nı kurmaya kadar getirdi. 1994 yılında Marmaris Deniz Ticaret Odası'nı kendi ofisinin bir odasında açtıktan sonra yıllar içinde geliştirip bugün bulunduğu duruma getirdi. Denizciliğin yasa prosedürlerinde karşılaşılan sorunları aşmak ve eğitimli denizciler yetiştirmek için Türkiye'de yalnızca 3 yerde gerçekleşen gemi adamı ve yat kaptanı yetiştirme kurs ve sınavlarını Marmaris'e kazandırdı. Marmaris'te bulunan 75. ve 48 Sevenkopi'deki yat kaptanlığı bölümünü açtırdı ve aynı okulda çok amaçlı bir bölüm açarak tüm denizcilere eğitimler vermeye Başlandı. Yine aynı okula Deniz Ticaret Odası konferans salonunu yaptırdı. Marmaris sorumluluk sahasında bulunan Köyceğiz Meslek Lisesi ve Köyceğiz Denizcilik Anadolu Meslek Lisesi'nin açılmasına maddi manevi katkı sağladı. Marmaris Deniz Ticaret Odası destekleriyle Bozburun'da yine Deniz Ticaret Odası'nın adını taşıyan Deniz Ticaret Odası Bozburun Çok Programlı Lisesi'ni yaptırdı. Hasan Mengi, yine Marmaris'te Nurettin Genceroğlu Anadolu Lisesi'nin de konferans salonunu yaptırmıştır. Marmaris Kalesi'nde bulunan Denizciler Kültür Evi'ni kurdu, geçmişten bugüne denizcilerimizden kalan pek çok değeri bir araya getirerek bölgemizde unutulmaya yüz tutan tekne modellerini yaşatmak, gençlere ve yetişkinlere denizciliği sevdirmek adına Gemi Maket Atölyesi'ni kurmuştur. Maket yapım eğitimlerini ücretsiz vererek eğitimler sonunda hazırlanan 60 adet modelin sergisini açtı. Hasan Mengi, ödüllü Rotary Kulüp Okullar Arası Bilgi Yarışması'na da son 2 yıldır destek vermektedir. Ayrıca Marmaris'te 0-7-14 yaş arası çocuklara denizi sevdirmek için 2010 yılında Kalya Yelken Kulübü'nü kurdu. Yaz aylarında çocuklarımızın yelken eğitimleri almasını ve birer profesyonel yelkenci olmaları için gerekli tüm imkanları sunmaktadır. Deniz Ticaret Odası'nın kurmuş olduğu Piri Reis Üniversitesi ile önümüzdeki yıllarda Marmaris'te çok farklı boyutlarda eğitimler vermek üzere çalışmalarını sürdürmektedir. Gerek sivil toplum örgütleri, gerekse resmi kurum ve kuruluşlarla kurduğu sağlam ilişkiler sayesinde denizciliğin geliştirilmesi için çalışmalarına hız kesmeden devam etmektedir. Hasan Mengi, Deniz Ticaret Odası Başkanlığı görevini sürdürürken, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde de etkin görevlerde yer almaktadır. Hasan Mengi, evli ve iki çocuk babası olup İngilizce ve Yunanca bilmektedir.
Teşekkür ederiz. Marmaris Rotary Kulübü'ne sunum için teşekkür ediyoruz. Ülke abi siz de As Başkanımıza ödül verirseniz seviniriz.
Aday gösterdim. Teşekkür ediyorum. Ayrıca efendim <clears throat> 12. bölgede Marmaris Rotary Kulübü, Ölüdeniz Rotary Kulübü ve Fethiye Rotary Kulübü var. Diğer kulüp başkanlarımız sevgili başkanımız Hasan Mengi'yi aday gösterdiler. Ben onlara da buradan teşekkür ediyorum. Kendilerine de mesleğinde işi boyunca ömür boyu mutluluklar ve başarılar diliyorum efendim.
Hasan Bey'e de ödülünü guvernörümüz verecek.
Efendim ben bu ödülü Zülfikar abimden rica ediyorum.
Tamam.
Komodorumuz olarak deniz ticaretçisi olunca <laughs> denizle alakalı bir arkadaş abimiz versin.
Ha, o zaman tamam.
Komodorum.
Şöyle.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ben son derece mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Ben bu Rotary Kulübü'ne çok yabancı birisi değilim ama son 2 yıldan beri eğitim alanında
Biraz yaklaşalım.
duyuluyor mu?
Bir dakika tekrar bakayım. Biraz daha güçlü.
Zaten sesli bir sorunum var benim sağlıkla ilgili. Her ne kadar yüksek konuşmaya çalışsam da ben yüksek konuşuyorum ama sesim gitmiyor. Burada olmaktan, burada ödül almaktan son derece mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim hepinize.
Rotary'nin tüm etkinliklerine gerçekten her zaman katılarak, bizi yalnız bırakmayarak ve her organizasyonumuzda elini taşın altına tam koyarak bize destek vermiştir. Kendisine kulübün adına çok çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki organizasyonlarda da mutlaka bizimle beraber olacaktır. Kendisine her zaman bu başarılarından dolayı tebrik ediyorum. Gerçekten Marmaris'te çok sevilen, sayılan, saygı duyduğumuz değerli bir abimiz, yöneticimiz. Her zaman Atatürkçü olup önder olan, yüreği açık olan, kalbi herkese açık olan bir abimiz, değerli bir yöneticimiz. Onu çok seviyoruz. İyi ki onu aday gösterdik. İyi ki şu anda aramızda. Teşekkür ederim.
Orhan abi benimki de çekiyor mu? Orhan abi şey ya, ben profesyonel fotoğrafçı gibi. Şarjör çekiyor.
Şöyle kürsüye doğru geçerseniz yani. Şöyle yan yana gelirseniz.
As Başkanım, şöyle yaklaşın da bayraklarınız da görünsün. Yoksa
Bak hatta biraz daha açarsak dönem logosu da çıkabilir.
Peki. Şöyle dönem logosunun üstünden el sıkışırken.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bir bayrak değişimimiz daha var.
Tebrik ederim.
Ellerimizi böyle verelim.
Şöyle bakarsanız bir de.
Bir de üç başkan çektirelim mi biz?
İyi olur
Ama nasıl el ele tutacağız?
Şöyle yapıyorum abi.
Üçüncü başkan.
Anatomik olarak ters geliyor.
Evet, Bodrum'u göreceğim. Evet. Bol bol Bodrum.
Yalnız Türk bayrağı olan tek kulüp.
Türk bayrağı olanı çekecek, biliyorum. Onu ortaya mı alsam?
Zaten onu çektik. Değişim, değişim. Başkanım bu tarafa geç.
Değiş başkan.
Muzaffer Başkanım. Sağ tarafına geçerseniz.
Ha, tamam, şöyle.
Kule yapabilirseniz bir de kule yapmış halde çekelim. Madem artık işin size çıktı.
Ben çekmeyi aldım.
Hadi sizi de alalım. <laughs>
Şu Pamukkale'yi senden alabilir miyim Orhan abi?
Tabii.
Süper oldu bence.
İşte böyle. Daha ne olsun?